Tercih ediyor atın üstünde de ama doğru bir şey değil de.
Evet. Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere Ovayla manejdeyiz. Ee, önümüzde de Burcu ve atı Melin var. O da bize el sallıyor sağ olsun. Burcu da bizim ee, aynı zamanda ahır, ahır arkadaşımız. Ovayla atları yan yana kalıyor Melin. Evet. Atımız kısrak arkadaşlar. Ee, kendisi altı yaşında. Kaç kilometreye kalifiyeydi Burcu? altmış mı? altmış kilometreye kalifiye. seksen kilometre koşacak demek oluyor yani bu da. Bir dahaki koşacağı seksen kilometre hazırlandı. Ee, manejde de ilk defa video çekiyorum arkadaşlar. Daha önce e, binerken falan çekmemiştim. Genelde hep araziye çıkıyorum sıkıcı olmasın diye. Şimdi bugün Burcu ile birlikte biraz süratli, biraz dörtnal yapacağız. Ortalama bir on dakika kadar. Burcu başlayalım istersen. Hadi. Süratli yapalım biraz. Birkaç tur. Sonra da biraz dört nal yapacağız arkadaşlar manejde. Şöyle ben tabi her zamanki gibi tek elimle tutuyorum ee, kamerayı. Şöyle güvercinlerimizi de göstereyim size. Üstlerine üsteyim uçsunlar. Biraz aç, biraz aç. Arkadaşlar ee, süratli yapıyoruz. Ovanın süratlisi biraz açık olduğu için dolayısıyla Mel'in arkasından bitiyoruz hemen. Bakalım dört nalda nasıl olacak. Ben bir de tek elimle tutuyorum. Süratlimiz bu şekilde. <laughs> Güvercinler yolumuzun üstünde arkadaşlar. Evet, şu anda daire yapıyoruz. Bunun da sebebi arkadaşlar, at sürekli sürekli aynı yola alışmaması için, aynı zamanda da sıkıl, sıkılmasın diye. Sürekli ee, daire çizmeden aynı manej yolunu takip ederseniz at oraya alışır. İsteseniz de başka yere kolay kolay gitmemeye başlar. Akıllı akıllılık yapıyorlar yani. Alalım biraz daha. Bakalım da yapabilecek miyiz Burcu? Hadi.
Şşş. Hiçbir şey olmadı. Sadece kafa kameramı getirsem daha güzel olacakmış. Bugün arkadaşlar manej çalışacağımızı bilmiyordum. Sürpriz oldu yani. Şu anda kamera da elimde. E, dolayısıyla sağa sola sallanabilir. Tamam. Biz hazırız. Ova dünden hazır. Dört nala. Çünkü üç gündür yatıyor arkadaşlar. Dinleniyor. Şu anda kaynak kaynak dört nal yapıyoruz. Ee, ben biraz daha geniş alıyorum Burcu'ya göre. Süratliye düşürecekmişiz. Burcu anam öyle dediler. Ha? Korktun mu? Ha, bugün arkadaşlar Burcu'nun atı birazcık korkak. Ee, evet. Bugün ama oldukça rüzgarlı, bir de birden sertleşti hava. Öyle olunca Burcu'nun atı korkmuş. Biz dört nala geçtik yine. Evet. Süratliye aldım mecbur. Çünkü arkadaşlar ee, ters bir şekilde ayağını tümsek yere bastığı için ova bazen sağ yana geçiyor. Kendini korumaya alıyor. Yine de kendini korumaya aldığı için. Ha? Arkadaşlar duydunuz mu sesi? Ciğerlerim yine açılıyor. Sal beni diyor. Abi salmayacağız. Efendim.
Bak şimdi.
Bakıyoruz.
Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Komut üzerinde durdurmayı göstereyim.
Evet, komut üzerine durdurmayı gösterecekmiş Burcu arkadaş. Bence durmaz diyorum.
Emin misin?
Evet, hadi göster bize. <laughs> Durmadı ama yavaşlatma oldu. Durduracağız. Tamamen durdurmayı göster.
Bravo. <laughs> Arkadaşlar Burcu atını eğitmiş. Ona ha, kamera gitti de. Şimdi her ıslık çaldığında durdurup ona havuç vererek alıştırdın değil mi? Helal olsun Burcu. Şu güvercini uçur bakayım bir.
Bak korkacak.
<laughs> Evet. O oraya yaptı arkadaşlar. Melin bugün oldukça korkak. Yani normalde kısraklar zaten kış aylarında tek başlarına çok korkak oluyorlar ama şu anda manejin içinde bile e, rüzgar olduğu için şu sallanan brandalardan ötürü, tülden ötürü korkabiliyor Melin. Evet, iyi kötü dört nal yaptık. Ben de bugün zaten öyle video çekeyim diye girdim maneje, çok çok koşturmayacaktım.
Devam et biraz. Ver ben seni çekeyim. Sen dört nal yaparsın.
<laughs> Arkadaşlar Burcu da dört nalımı çekecekmiş benim ama.
Ver. Nasıl olsa korkuyorsun.
Dur bakalım Burcu. Arkadaşlar şöyle bir manej videosu çektik, iyi kötü. Çok manejde video çekmiyorum. Bir de zaten e, tek elle kullanmak manejde kolay değil. E, bir dahakine manejde bineceğimiz zaman kask kamerasıyla çekelim. Evet. Bu diyeceğim var mı Burcu?
Yok.
Atım Melin.
İzleyenler abone olursa sevinirim.
<laughs> Burcu da abonelik istiyor. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bunları ben editleyip birleştireceğim. Kendim dört nal da yaptım. Dışarıdan Burcu çekti sağ olsun ama bilmiyorum. Bakalım yani. Beğenirsem onu da yüklerim. Beğenmezsek yüklemeyiz. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.